Eita novinha delícia, ela tá de marquinha de fita, ela não sai da minha cabeça, da cabeçada ela é pica. Eita novinha delícia, ela tá de marquinha de fita, ela não sai da minha cabeça.
Kayıttayken PC kapandı. BCQ çekemezsem video biter. Abone olursanız sevinirim. İyi seyirler.
Ya.
Ama söyleyeyim hiç dikkat etsin ama.
Ama ben kasacağım, sen merak etme.
Alameti alırım.
Benim bu artık sağından diyor söyleyemiyorum. Bir yerde, bir arkasında kanka, bir arkasında.
Kesin. Süper. Burada. Tamam, bu kadar basit.
Tek tek bırakmayalım.
Çok güzel chain. Bu kule öldü bu sala.
Gel şuraya gel. Gel şuraya gel.
Tamam sen patla sen. Patla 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 patla. <laughs>
Helal.
Burada çalıda. Kes. Oha. Öldün galiba. Aa, tamam. Pantheon geliyor. Çık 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 buradan buradan.
Geldiniz artık hadi.
Ha.
Geliyorum abi, geliyorum.
Hadi.
Vallahi ben yaptım.
Ya karşıma oyuncu geliyor kanka sürekli ya.
Bak hele ormanı gördünüz mü? Bana geldi gidiyorsun.
Zed geldi, arkadan geldi.
Aşağıdan geliyor Zed. Takip ediyorum.
Gel gel gel.
Bir önden geliyor.
Abo. Abo.
Ama nasıl ultisi şimdi geldi?
Ya be neyse kule altına attım bari onu da.
Aa.
Çok güzel. Alırsınız ya orayı. Üçünü de alın abi.
Ben kaldım kardeş. Ben kaldım.
Gel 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 kuleye. Düz vuruş vur kuleye. Tamam, aldı kuleyi. Evet, gelecek ikimizi tokatlayacak gibi. Abo Emre. Tezgaha geldik.
Baba.
Ama keşke ben de geleydim ya.
Yeter yeter.
Abi zaten bir adam kastı mı etrafındakiler bir şekilde kasıyor.
En.
Ya her gün çektiği sürece hepsini tokatlarız. Geliyorum oraya. Her gün ölme, geliyorum. Emo dikkat edin, geliyorum.
Attı amına kodumun vayı.
Oo çık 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 çık.
Geliyorum lan.
Tamam. Pantheon. Öldü Pantheon.
Biliyoruz oğlum.
Tamam çık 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 çık. Pozisyon iyi değil. Çık çık çık.
Ne yapacaksın şimdi?
Tamam. Ben öldüm galiba ya. Hadi ultisi yok da şeyin ultisi yok. Yok ultisi. Çok güzel.
Çok güzel.
Ya hayırdır Zed kardeş sen ya. Gel lan nereye?
Emo sen dikkat et, sana dönebilir.
Ulti ha. Oy, al onu.
Çok güzel. Vur lan Emo bir tane.
Bir tane daha Q attım ona.
Bak sen paşama ya.
Kuleyi açarız ya, niye açmıyoruz?
Aa dellendi bu, dellendi reis.
Tamam buraya vur boş ver.
Kule bana da
Arka geliyor, arka geldi.
Nereye ya? Nereye gidiyor ya? Nereye ya?
Böcek adamı tutun, böcek adamı tutun. Tutuştur koydum piç ya.
Öldü o.
Abi bak hele.
Bence çıkalım.
Emo sen.
Ay ay.
O nerede? Emo ulti ama Emo Z orada ya.
Başaramadık abi.
Neyi başaramadın amına koyayım?
Ananı geliyorlar.
Emo sen.
Bak.
Oğlum o ne lan? Ulti benim işlemedi.
Oğlum ya arada kaldınız be.
Abi ben diyorum ya.
Abi ben daha her şeyimi attım. Koruyabileceğim en iyisini korudum da.
Dedim ya artık bana oynuyorlar kanka ya. Vallahi bu ışıkta. Bir daha.
Amına koyayım. Abi bu ne ya?
Abi Zed'i bu yüzden sevmiyorum ya.
Lan oğlum var ya Emo 2 saniye beklemiyorsunuz hep.
Zaten çıktık bu arada ha. Adamı şey yapmadık. 2 saniye adam uçarak gelmiş.
Hadi gireyim senin hadi. Senin hatırına girek oraya.
Çök lan Ergün.
O amına kodumun Zed'i nasıl ölmüyor?
Sen de abi.
Nice.
Mevzu döndü işte, hadi bak.
Bir.
Bak bana geldi.
Bak Zed yok, oynayın.
Abi bu bir kişi ama hepimiz kesemiyoruz ki. 3 kişi.
Kodumun eşyası niye çıkmıyor bende ya? Tank çıkmıyor.
Geldim tutun geldim.
Lan yapmayın lan, yapmayın lan.
Ya.
Tamam. Güzel Darius.
Hadi.
Tanımaz ya.
Ah be. Niye hızlandı lan?
Oo beyin geldi.
Oha!
Emre ben tuttuğum adamı çekince benim şeyler gidiyor böcekler, biliyor musun?
Beynin hasara bak. Emo çık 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 Emo çık.
Tamam güzel, bunu kestik. Ama ben ölmedim lan. Baba topuk firari.
Tam bunu da gel sen çık.
Oo.
Abi ben kaldım gene.
Çık.
Görüş yok ya abi, bak haritada görüş yok.
Yok abi.
Arkadaşlar orada yalnızdım.
Çıksın adam bir gitsin.
Atsın kardeş, bırak orada olsun, bir şey olmaz. Şuraya tarayıcı atmak lazım, totem var orada.
Bak hele bunu vermeyek abi. Bak bunu verirsek direkt suru veririz.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Kartı var, kartı var, kartı var.